MuhammedAli sadece bir boksör değildi, o bir ikondu. bin dokuz yüz kırk ikide CassiusClay olarak doğdu. on iki yaşında boksla tanışması bisikletinin çalınmasıyla oldu. Hızla yükseldi, kısa sürede amatör rekorlar kırdı ve bin dokuz yüz altmış Roma Olimpiyatlarında hafif ağır siklette altın madalya kazandı. O, kelebek gibi uçar, arı gibi sokar sözlerinin sahibiydi. bin dokuz yüz altmış dörtte Sonny Liston'ı yenerek dünya ağır siklet şampiyonu oldu. Zirvedeyken adını Muhammed Ali olarak değiştirdi ve İslamiyet'i seçti. Bu kararıyla tüm dünyayı şok etti. bin dokuz yüz altmış yedide Vietnam Savaşı'na gitmeyi reddetti. Benim Vietnamlılarla alıp veremediğim bir şey yok dedi. Bu duruşu yüzünden ünvanları, lisansı ve pasaportu elinden alındı. üç buçuk yıl ringlerden uzak kaldı. O bir vicdan abidesiydi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte George Foreman'ı yenerek ünvanını geri aldı. Ormandaki kavga ve Joe Frazier ile yaptığı ThrillaInManila maçları boks tarihinin en efsanevi anlarındandır. Boks kariyerini bin dokuz yüz seksen birde bitirdi. Hayatının son yıllarını Parkinson hastalığıyla geçirdi. Ama mücadeleden asla vazgeçmedi. Maalesef iki bin on altıda vefat etti. MuhammedAli tarihin en büyük boksörü olarak hatırlanacak.